Merhaba, ben Aydınel Koleji sınıf öğretmenlerinden Büşra Güzel. Bugün birinci sınıf öğrenciler için ne derece önem taşımaktadır, neden önemlidir bundan bahsedeceğiz. Birinci sınıf ilköğretim kademesinde öğrencilerin eğitim hayatlarında çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü önlerindeki eğitim öğretim süreçleri boyunca da aslında bu sene en önemli ve temelini oluşturan bir yapı sağlamaktadır bize. Öğrenci daha öncesinde ana sınıfına ya da kreşe gitmiş olsa dahi akademik ve sosyal becerilerinin büyük deneyimlerini, büyük çoğunluğunu bu senede yaşayacak. Dolayısıyla da eğitime, öğretime dair akademik ve sosyal kavramları, arkadaşlık ilişkileri, okul, ödevler, bu kavramlara olan algısı bu senede nasıl şekillenirse bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir. Birinci sınıf öğrencilerin sayısız yaşam becerisinin kazanıldığı bir yıldır. Dolayısıyla da okul, sınıf, öğretmenler de bu becerilerin kazanılması için öğrencilere en uygun sosyal ortamı sağlamaktadır. Bu sosyal ortamında daha verimli bir şekilde geçirilebilmesi için öğrenciye sorumluluk almasında, öz düzenlemesinde, öz denetiminde, kendi sorunlarını kendisinin çözüm üretmesi gibi ya da grup arkadaşlarıyla bu çalışmalara destek vererek akran iletişimini desteklemek gibi önemli becerilerin kazanılmasında öğrencilere fırsat tanınmalıdır. Bu noktada birinci sınıf gerçekten önem taşımaktadır. Birinci sınıf aynı zamanda da öğrenciler için büyük bir değişim sürecidir. Bu değişim çocuklar için yarı zamanlı bir programdan tam zamanlı bir programa geçişi, servise binmeyi, sadece kendi akranlarıyla değil de daha büyük yaşıtlarıyla da bir arada olabilmeyi, bir şeyler paylaşabilmeyi içerir. Dolayısıyla da öğrenciler için bu değişime ve uyum sürecine ayak uydurabilmek, onlara destek sağlamak da bu süreçte bizim için çok önemlidir. Bu sene nasıl şekillenirse bundan sonraki senelerde de bunların izlerini mutlaka öğrencilerimiz üzerinde görüyoruz. Uygar bir yaşam için bizim önceliğimiz öğrencilerin sadece akademik değil, sosyal, duygusal ve bedensel gelişimlerinin de sağlanması. Dolayısıyla da birinci sınıfta biz sadece evet okuduğunu anlama, ana dilini etkili ve güzel kullanabilme, matematikte dört işlem becerisi gibi aynı zamanda bunu ek olarak da yakın çevresini tanıma, toplum içerisinde bir arada yaşayabilme, toplumsal kurallara uyabilme, sosyal bir ortamda kendi benliğini gerçekleştirebilmesi bizim için çok önemli. Birinci sınıfta bu sadece dediğim gibi akademik değil, sosyal ve duygusal becerilerinde kazanıldığı bir yıl. O nedenle de birinci sınıf ilköğretim kademesinde öğrencilerimiz için çok önemli bir yere sahiptir.